Unutma, bir şeyin yapılamaz olduğunu düşünerek uyanırsan, başkasının o şeyi yaparken çıkardığı gürültüyle uyanırsın. İnsan yaşamını sürdürebilmek için ihtiyaç duyduğu gelir ve ortamı yaptığı işler sayesinde elde etmektedir. Bu sebeple ömrünün büyük bir bölümünü iş hayatında tüketmektedir. Değişen dünya ile beraber teknolojinin de katkısı sonrası bazı meslekler kolaylaşıp bazıları kaybolduğu gibi yenileri de iş dünyasına hızla girmektedir. Mesela YouTuber, blogger, drone pilotu gibi. Ama insanın işleri güncellense de tükettiği zaman hiç değişmemektedir. Peki kaybolan meslekleri icra edenler yaşama devam etmiyor mu? 10 yılı aşkın zamandır çalıştığım hukuk sektöründe avukatlık mesleğine ve hayata karşı pek çok deneyimlerim oldu. Bunların en başında banka ve şirketlerin avukatlığını yapan köklü hukuk bürolarının mesleki tecrübelerini kullanarak vekilliği hak kazanmaları ve başarılı çalışmalarına imza atmaları olmuştur. Çalıştıkları kurumların ulaşılabilir düzeyde başarı hedefi verememeleri pasta dilimlerinin diğer bürolar arasında dağılımı farklılık gösteriyordu. Zamanla bankacılık sektörünün gelişmesine bağlı olarak artan rekabet ortamı ile beraber performans sistemi ve denetimlerle gelişim göstermiştir. Yeni çalışacakları hukuk büroları için personel, teknolojik donanım, kurumsal yapı gibi çalışma koşullarını ararken eski çalıştığı büroların da bu yapıya kavuşturmak için oldukça teşvik etmişlerdir. Bürolarda süregelen çalışmaların devamlı için oldukça yüksek yatırım maliyetlerine girmiştir. Avukatlık mesleğinin kazanç anlamında diğer mesleklere göre önemli bir yer alması ile beraber üniversite tercihlerinde hukuk fakültesi tercihleri oldukça artış göstermiş. Bununla beraber birçok ildeki devlet ve özel üniversitelerde hukuk fakültesi bölümü kurulmuştur. Mesleğe yeni adım atan avukatlarda gördüğüm iyi bir kazanç ve statüye sahip olma arzuları eğitim tercihlerini bu doğrultuda seçme tezini doğruluyordu. Oysa kazanç sadece mesleğe göre değil, zaman, emek ve kişisel gelişim tüketimine bağlı olarak elde edilebilecek kavramdır. Statü ise psikolojik güdülere göre kişilerde farklılık gösterebileceğinden işin bu kısmını bu videoda es geçiyorum. Bahsettiğim gibi günümüzde kurum vekilliği yaparak faaliyetlerini 10-60 kişi arasında personel ekibiyle yürüten avukatların aynı zamanda iyi bir işletmeci, insan kaynakları uzmanı, muhasebeci olması gerekiyor. İyi bir avukat olmak, iyi müvekkil ve işlerin bağlanmasını sağlayabilir. Ancak bu işlerin başarıyla sonuçlandırılmasında yeterli olmayabilir. Çünkü artık bireysel çalışmalar yerine takım çalışmasıyla sürdürülen çalışmalar başarı bayrağını taşımaktadır. Gelin biraz bu mesleğin tarihine yolculuk yapalım.
Mesleğin tarihsel geçmişine baktığımızda 800 yıl öncesine kadar seyahat edebiliyoruz. Eski Yunan ve Roma'ya kadar uzanan yolculukta ilk olarak savunma mesleği olarak kayıtlara geçtiğine ulaşıyoruz. Yunanca'da üstün ve güzel konuşan anlamına gelen advocatus sözcüğünden dilimize avukat olarak geçmiştir. Bazı kaynaklar Sokrates'in mahkeme karşısında yaptığı savunmasını yazılı savunmaların başlangıcı olarak gösteriyor. Eğlence düşkünü olan, ahlaka aykırı davranışları bulunan, lüks içinde yaşayanların yapamayacağı kadar seçici ve bir o kadar da önemli bir meslek olduğu görünüyor. 13. yüzyıla gelindiğinde Fransa'da şövalyelik gibi bir saygınlık da kazanmıştır. Toplumların kurulmasında, gelişmesinde etkin rolleri olduğu gibi bir yandan da para kazanmaya çalışarak hizmet verildiği dönemler olmuştur. Klasik dönemde ise ücret almadan yapılan işleri de görmek oldukça mümkündür. Bu görevi üstlenenler zorda kalanlara yardım etmek için çaba göstermişlerdir. Dürüstlük her şeyin üstünde, hatta mesleğin bile önünde olduğu dönemler olmuş. Bugün avukatlık veya başka bir mesleği yapanlardan hangisi tarihsel kronolojisini bilerek, araştırarak ve üzerine bir taş koyabilmek için kendini adıyor dersiniz? Günümüze geldiğimizde ise resim değişiyor. Nasıl mı? 60 farklı meslek grubundan 1670 kişinin katılımı ile gerçekleşen izotomi anket çalışmasında en mutsuz meslekler olarak avukatlar birinci sırada geliyor. Bilimsel bir çalışma niteliği olan izotomi, mutsuz olan avukatların sahip olduğu değerlerde yaratıcılık, eşitlik, özgürlük, eğlence, başarılı olma gibi sıralamaktadır. Avukatlık mesleğinin tarihsel geçmişinde de gördüğünüz üzere bu değerler ile mutlu olabilmek uzun vadede mümkün olmuyor. Mutlu olanlara bakıldığında anket sonucunda çıkan değerlerin düşük olduğu görülüyor. Gelenekçi, güç ve güven değerleri yüksek olanların ise mesleğinde mutluluğa daha hızlı ulaştığı görülüyor. Kişisel değerlerimize uygun meslek seçemediğimiz gibi bu yolda destek almaktan da geri kalıyoruz. Koçluk veya mentörlük çözümleriyle elde edilecek farkındalığı ve performansı düşünmek yerine hizmet maliyetini düşünenler oldukça fazla. Pandemiyle beraber çalışma hayatındaki dinamiklerin değişimi son bir yıldır yönetici koçluğu üzerine avukatlar ile yaptığım görüşmeleri hızlandırdı. İlk gelen soru hep ücret üzerine olunca maliyet konusunda başarılı ama işletme yönetimi konusunda eksikleri görmek çok da zor olmadı. Karnenin böyle olması mesleğin içerisinde olan çalışma alışkanlıklarından kaynaklandığı gibi liderlik, ön planda olma ve bireysel başarı dürtüleri profesyonel yardım aramaktan uzaklaştırıyor. Çalıştıkları kurumların istediği her şeyi gerçekleştiren avukatların kendi büroları, markaları ve personeli için eğitim çalışmasını yatırım yerine ek maliyet olarak görmeleri onları maratonda geri bıraktığı gibi yeni mutsuzlukları da davetiye çıkartabiliyor. Örneğin hukuk bürolarının turnover oranları. Çalıştığım hukuk bürolarında 2019-2020 yılları arasında yaptığım çalışmalarda %65 gibi turnover oranı her şeyi açıklamaktadır. Bugün hangi mesleği yapıyorsanız yapın, yaptığınız işte adanmışlığa ve gönül vermeye davet ediyorum. Değerleriniz ile örtüşmeyen mesleklerinizle çatışmak yerine hayata daha homojen yaşamayı tercih edebilirsiniz. Hastalandığınızda doktora gittiğiniz gibi işletmenizin, işleriniz içinde bir profesyonelle çalışabilirsiniz. Adam Smith'in dediği gibi bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler sözü oldukça eskide kaldı.